7 Ekim'de ülkemize başlayan barış sürecine dair bizler de STK'lar olarak barış sürecini destekliyor ve omuzluyoruz. Bugün burada barış için sağlığından olan, sağlığını bir köşeye atan çok kıymetli yoldaşımız Sırrı Süreyya Önder'in anısına düzenleyeceğimiz futbol turnuvasını, stadını veriyoruz.
Mezopotamya Taraftarlar Derneği ve Sırrı Süreyya Önder Barış Futbol Turnuvası Komisyonu olarak diyoruz ki halklar sahada, barış yürekte. Turnuva Mezopotamya'nın ve Türkiye'nin bütün renklerini, dillerini ve kültürlerini aynı sahada buluşturmayı hedefleyen bir kardeşlik buluşmasıdır. Futbolun birleştirici gücü, halkların eşit ve özgürlüğü geleceğine bir adım daha atıyoruz. Sırrı Süreyya Önder Barış Turnuvası halkların ortak vicdanını ve barışa olan inancının temsilidir. Bu turnuva Sırrı Süreyya Önder'in yıllardır sürdürdüğü barış, demokrasi ve halkların bir arada yaşam mücadelesine duyduğumuz saygının, vefanın ve minnetin bir ifadesidir. Bizler inanıyoruz ki barış sadece bir kelime değil, halkların ortak emeğiyle yükselen bir yaşam biçimidir. Sahada atılan her pas kardeşliğe, atılan her gol bu da yazılsın istiyoruz. Turnuvamızın başlangıcı bugün 10 Ekim 2025 tarihinde. Başvuru son tarihi 11 Kasım 2025 tarihindedir. İlk karşılaşmamız ise 15 Kasım 2025 tarihinde yapılacaktır. Bu çağrımız yalnızca Mezopotamya değil, tüm Türkiye halklarıdır. Türk, Kürt, Arap, Ermeni, Süryani, Laz, Çerkez, Ezidi ve tüm kimliklerimizle barışın ortak sahasında buluşma zamanı diyoruz. Gelin bu topraklarda yeniden dostluğu, kardeşliği ve barışı büyütelim. Çünkü biz biliyoruz ki kazanan barış olacak, kaybeden olmayacak. Bu turnuva için hep birlikte sahadayız.
Bu turnuva fikri için çok teşekkür ederiz tüm aile olarak. İlk duyduğumuzda da hepimiz çok duygulandık, çok mutlu olduk. En çok da barış umudumuzu, barış isteğimizi ve arzumuzu dirilten, bu yolda bizi motive eden şey bu birliktelikler, bu bir araya gelmeler. Bu şekilde diri tutuyoruz umudumuzu.
Taraftarlar Derneği'nin yani Sırrı Süreyya Önder adıyla başlatmış olduğu futbol turnuvası Sırrı Başkanımızın adıyla geçmesi bizim için onur ve Sırrı Başkan'ın başlatmış olduğu bir barış sürecimiz vardı. Yani inşallah hem futboldan hem de bu barış sürecinin Sırrı Başkan'ın yani isteğini yani sonuna kadar götüreceğiz. İnşallah bu ülkede barış, kardeşlik olur. Futbol turnuvası da gençleri bir araya getirmekleri için başta Mezopotamya Taraftarlar Derneği olmak üzere tüm gençleri bu futbol turnuvasına davet ediyoruz.